Şimdi lisede Türkiye'ye gelmeden önce ara ara Ankara'ya geliyormuşsunuz siz. Öyle bir bilgi var, doğru mu?
Tabii tabii iki yıllığına.
Evet. Peki döner dönmez şeyi hissettin mi yani? Aha tamam benim toprağım burası falan gibi bir his geldi mi?
Aynen öyle tabii.
dokuz yaşında bir tiyatro oyunu izliyorsun ve o zaman oyuncu olmaya karar veriyorsun gibi bir bilgi var. Doğru mu bu?
Evet doğru.
Ya ne oyunu hatırlıyor musun?
Çok klasik değil mi?
Hayır hiç klasik değil.
Klasik bir cevap. <laughs>
Hayır hayır hiç, hiç klasik değil ya. Yani e, vallahi klasik değil.
Öyle. Ha.
Çünkü tiyatro oyunu seyredip bizim, yani şimdi çok ileri şey bir şey söylemeyeyim ama yani bizim memleketimizde tiyatro oyunu seyredip oyuncu olmaya karar verilmiyor. Çok iyi Süleyman Demirel taklidi yaptığı için oyuncu olmuyor.
<laughs> Ay muhteşem.
Yani gerçekten taklitte bizde mukallit çoktur o yüzden. O yüzden oyunculuk meslek olmuyor. Çok yeni yani son dört beş jenerasyondur oyunculuk böyle tarif edilmeye başlanan bir şey. O yüzden şey yani oyun seyredip oyuncu olmaya karar veren sayısı o kadar çok değil.
Hı hı, hı.
Klasik değil o yüzden.
Evet, ay çok güzel söyledin.
Ne peki? Ne seyrettiğini hatırlıyor musun?
Ee, ya o ne seyrettiğimi hatırlamıyorum ama hani bende de şu olmuştu. O, o dünya, o kurdukları atmosfer, o kostümler, ışıklar, o yani o ambiyans çok beni çekmişti. Yani ben orada yaşamak istiyorum demiştim.
Hmm. Ya masalın içi.
Yani çocuk aklıyla öyle bir, evet öyle bir mantık yürütmüşüm. Ee, sonra da hiç sorgulamadım bu kararım. Yani belki sorgulasaydım başka bir şey olabilirdim. Tamamen şans eseri aslında.
Yani şans eseri mesela e, tereddüt ettin mi okumaya başladığında?
Yok, hiç sorgulamadım.
Peki ailende hiç bir altın bileziğin olmasa mı ya falan gibi bir talep oldu mu?
E, babada oldu. Çünkü bizim ailede yok hani biz herkes bürokrat.
Hmm.
Yani o yüzden öyle bir bilemedi işte nasıl olacak, yapab yani nasıl o dünya nasıl bir dünya ki yani nasıl ayakta duracaksın, nasıl olacak, garantisi yok bu işin falan diye.
Hı. Hı.
Ama bir şekilde ikna ettim. Annem başından beri inanıyordu zaten bana.
Hı.
Kolaydı aslında, oldu yani.
Peki şu günü hayal edebiliyor muydun? O, bu mesleği seçtiğin zaman?
Tabii tabii.
Ha.
Aynı hayal ettiğim şeyi yaşıyorum.
Ya. Ay ne kadar güzel.
Tabii tabii. Evet.
Ay maşallah. Daha büyüklerinde hayal etmiş miydin?
Yok ama daha da ederim.
Et. Et de bari.
Senin öyle oldu mu? Oldu değil mi?
Be, oldu galiba.
Evet.
Ama yani benim hayalim bitmiyor ki Nilperi ya.
Bitmiyor mu? Muhteşem bir şey bu.
Tabii tabii. Muhteşem mi bilmiyorum. O şey oluyor ondan sonra. Anksiyete.
Anksiyete oluyor.
Aa yetişemeyeceğiz. Ona da yetişemeyeceğiz.
<laughs>
kırk iki oldu. Yetişemeyeceğiz falan. Sürekli böyle yaşıyorum ya.
Var var, o herkeste var ama ya.
Ha. Peki Bilkent'te müzik ve sahne sanatları bölümünden e, yüksek şeref listesinde mezun olmak. <laughs> Ve sonrasında da işte e, bu kaçınılmaz son. Peki ilk mezun olduğun zaman planladığın ilk şey neydi? Hemen İstanbul'a gideceğim, önemli bir tiyatroda oynayacağım, diziye gireceğim falan mı yoksa böyle hmm.
Evet evet öyleydi. Aynen. Hemen bir iş bulacağım işte. Dizi, tiyatro ne varsa.
Nilperi, zank diye de buldun mu sen iş gelir gelmez?
Öyle oldu. Yani aslında mezun olmadan önce, tam törenimiz yapılmadan önce e, beni aradılar. Böyle bir iş var diye, öyle bir geçer zamanki diye.
Hı hı.
Ben de yani bilmiyorum, menajerimi arayayım <laughs> falan dedim. Eski, eski menajerimi. Sonra aradılar. Sonra şey oldu, oldu o iş.
Başladın.
E tabii tabii aynen öyle.
Müthiş.
Aynen. Ama biraz daha beklese miydim diyorum işte.
Ne olurdu biraz daha beklesen?
Aslı biraz daha bekleyip başka bir rolle mi başlasaydım?
Hı.
Anladın mı?
Ee, ama şöyle düşünebilirsin bence. Orada başlamış olmanın da şöyle avantajları var. Çok iyi bir, zor olmasına rağmen e, çok iyi bir set ya.
Evet.
İşleyiş bakımından. Takır takır giden bir şey var. Orada yani en en fabrika gibi çalışanını gördün demek o. Ağır şartı da e, disiplinli çalışmayı da diyeyim ben ona.
Hmm.
Disiplinli çalışmayı da gördün. İşte tutmuş bir dizinin içinde ne hissedildiğini de gördün. Konforsuz hissediyorken ne yaşadığını da gördün. Ve bunu en başında gördün. Çok iyi bir yerde başlayıp sonra bir konforsuzluğa düşsen, yalnız ben arkadaşlar falan gibi bir şeye düşebilir.
Hmm.
O daha tehlikeli bence.
Hmm, anladım.
Anlatabildim mi fikrimi?
Olabilir. Evet, olabilir. Tabii.
Yani bir de şöyle bir şey var. Ben belki benimle ilgili bir şey yok. Yani ki öyle oldu diyorum ben genelde olan şeylere bir noktada. Bir şey bana onu gösteriyor.
Doğru, evet. O oluyor, doğru söylüyorsun.
Hı.
Her şey olması gerektiği gibi oluyor ve bir, bir noktada da onu sen fark ediyorsun.
Belki ondan. Ha, evet. Peki okulda tiyatro eğitimi alırken bir yandan da set ortamında çalışıyormuşsun gibi olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Peki hiç şey oldu mu böyle kamera önünde şöyle ama sahnede de böyle ya bir saniye falan gibi böyle bir karışıklık yaşadığın oldu mu?
Yok yok olmadı.
Olmadı değil mi?
Yok olmadı. Çok rahat ya.
Evet. Bence de öyle de yani oldu mu diye merak ederek sordum.
Değil mi? Hı. Yok ama o kamera daha böyle yakınında duruyor ya seyirciye göre.
Hı hı.
Tir tir titrediğimi hatırlıyorum. <laughs> Kafam falan titriyordu. O kadar heyecanlanmıştım.
Ha İstanbul için ilk zamanlar o kadar da orada olmak istemiyorum gibi bir fikrin var mıydı?
Evet.
Aa.
İstemiyordum. Ankara'da yaşamak istiyordum.
Ya.
Hala desen ki Ankara'da iş var gider misin? Giderim. Ankara'da dizi çekiliyor. Koşa koşa giderim.
Ya.
Tabii o Ankara'nın o düzenini, Ankara'da bir fanusta yaşıyor gibiydim.
Hı hı.
Ee, yani çok özlüyorum. Buradaki o kaos çok zorluyor beni.
E tabii ama tam senin baksana hani dört saat sonra buluşalım mı diye aramam lazım evin önünden geçerken.
<laughs> Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Ee, o zamanlar biraz daha rahattım da burada başladı o delilikler daha çok.
E tabii o kaosun basıncından sen de kendini korumak için yapmışsın işte büyük ihtimalle.
Evet, aynen öyle.
Şimdi aynen aynen sen iki partnerle çalışmış oldun bir şekilde. Uraz'la başladın, çok iyiydi. Sonra Uraz o, o ara başka bir işe başladığı için Uraz devam edemiyor. Kerem'le başladı, o da çok iyi. Hala devam ediyor değil mi? Siz ikinci sezonu girdiniz zaten.
Ediyor.
Şey, ha altıncı sezonu çekeceksin.
Tabii şimdi altıyı çekeceğiz. Evet.
Alt, ben öyle bakmıyorum tabii yani.
E, altı yıl olmuyor ama tabii. E, evet.
Ha evet.
iki yıldır var galiba. İki üç yıldır. Ay.
Değil mi? Önemli değil ya. <laughs> Ne olacak?
Hayır falan.
Hayır, diş, diş.
<laughs>
Bir süredir diyelim. <laughs> Peki yani bir malzemeyi çok rahat kullanabileceğin bir alanmış gibi görünüyor. Aynen aynen. Öyle mi? Ve hani o kadar rahatmış gibi görünen bir işin içinde nasıl hissediyorsun?
Muhteşem. Evet, en bana yakın olan karakter Nil.
Hı hı.
Hani hal, tavır, hareket olarak bana çok yakın.
Evet.
Ee, yüksek enerjimi ve o hiperaktif hallerimi en güzel yansıtabildiğim karakter. Ve birçok insanı da çok şaşırttı zaten sektörde. Ya sen ne güzel oynuyormuşsun ya böyle şeyler falan.
Evet.
Çünkü o güne kadar hep mıh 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 kadınları canlandırdığım için.
Sahnede mi seyretmemişler seni? Ondan mı?
Evet. <laughs> O da var. Bayağı benim için muhteşem oldu.
Senin için o anlamda da bir artısı oldu. Ya çalışması da keyifli bir iş gibi görünüyor zaten.
Çok. Yani tek geçerim aynen aynen diğer işlerime göre.
Evet.
Çok keyifli.